Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine YBJ ile beraber cezalı kutu açılımı yapıyoruz. YBJ önceki bölümde beni al demişti, tekrardan 75 bin like gelirse yine YBJ'yi aldım. Evet, geldi.
Kaç like geldi?
122 bin like geldi.
Oo.
Yeah, come on. Arkadaşlar bu videoya da yine 75 bin like atarsanız en az bunun bir sonraki videosunda başka bir YouTuber alacağım. Artık YBJ son ya. Yeter lan. Yeter.
125 bin like gelirse bir daha beni al.
Oha ya. Oğlum bir daha niye, nasıl? Oğlum en son beni bitireceksin sen.
125 bin like da ya gelmez o kadar.
Tamam, 125 bin like'da yine YBJ'yi alıyorum. 75 bin üstüne çıkınca başka bir YouTuber alacağım yani. Kesinlikle gelecek serinin devamı. Bugün elimde 5 tane karakteri olan, kupa yolunda 6 tane açılmamış karakteri olan, aynı zamanda 178 tane ücretsiz 33 tane büyük kutusu olan bir hesap var. <laughs> YBJ'den kaçmaz böyle bir hesap. Herhalde içimizden geçecek.
Başla.
Başlıyorum şu anda.
Karakter çıkınca ben ceza veriyorum. İnsanlar biliyorsa.
Evet, karakter çıkınca ceza veriyor. Zaten bilmeyen yoktur bunu.
Tamam, kol çıktı.
Colt çıktı. Ne ve cezası vereceksin?
350 TL çek.
350 TL mi?
TL.
Ay, 950 taş yine çekiyoruz. Daha...
Tamam, aynı cezayı vermeyeceğim demiştim.
Tamam, bu bir ceza bitti değil mi?
Evet.
Tamam, hadi bakayım.
Aha, bul geliyor.
Evet, Bull'u alıyoruz. Bull'un cezası ne?
Bulun cezası, gel dükkana.
Geldim.
3 tane mega kutu aç.
Abi daha olayın başında 3 tane açtırma. Bir tane açtırsan olmaz mı ya?
Ya neden?
Zaten karakter çıkacak ya.
Ben böyle seri bir adamım.
Hayır yani.
İyi de bir daha çıksın. Ben erkenden hızlı şeyler olsun istiyorum. Lazali.
Oğlum zaten neyse ya, tamam. 6.
Erkenden hızlı.
6. Ne geldi?
Evet. Bir karakter.
Daryl geldi abi. Daryl kaçıncı süper ender?
Daryl.
Birinci süper ender.
Tamam, güzel. Şimdi sen bir tane daha aç.
Allah'ım.
Ben bir de ceza daha vereceğim sana.
Tamam. <laughs> Hiç de unutmuyor ha sonuncusuna. Aa, bir tane daha.
Unutma. Aa, bir tane daha geliyor. İki ceza daha mı vereceğim ben sana?
Ah! Oh.
Hadi ya, nasıl olabiliyor bu?
7. Seviyede geliyor ya, olmuştur şimdi.
Oha, ne zaman yapmış bunu? Tam o zaman.
Oh be.
2 mega kutu daha aç. 2 mega kutu.
Ya oğlum saçmalama, saçmalıyorsun şu anda. Bir tanesini buradan açacağım.
Aç ki ya.
Bir tanesini buradan açacağım.
Tamam aç.
Açtım.
Aç tamam, fark etmez. Sonuçta karakter çıkacak oradan da.
6 ya. <laughs> Oğlum çok fazla şey.
Çok seri başladım ya.
Süper Enderlerin kaçıncısı? Dördüncüsü. Enderler tamamlandı da. Çok seri başladın şu anda.
Enderler tamamlandı.
Korkutuyorsun beni.
Tamam, sıkıntı yok ya, sen rahat ol.
Yine 6 yazdı oğlum. Yeter lan yeter. Supercell daha verme. <coughs> Jackie de geldi.
Jackie. İki ceza daha mı vereceğim?
2 ceza daha vereceğim.
Tamam, iki büyük kutu aç. İki büyük kutu aç bir cezasında.
Birinci cezası 2 büyük kutu. Bundan bir şey çıkmadı.
Aynen, iki büyük kutu.
Bundan bir şey çıkmadı, tamam.
Diğer cezada olarak
<laughs> Bir tane daha ceza vardı değil mi? Söyle.
35 TL çek.
80 taş yani.
Fantazi yapıyorum ya arkadaşlar.
<laughs> Ya.
<laughs> Lazali, bu işler böyle 125 bin like gelirse bu seferkinde bir tık daha yükselteceğim kotayı ben de.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar lütfen atmayın ya 125.
Devam ki. Devam ki hadi.
Ayrı oynuyor.
Olamıyorum, olamıyorum.
Evet.
Tatmin olamıyorum. Jesse.
Jesse geldi. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Ceza ister misin çocuk adam? Dükkana gel. 2 tane 30 taş çek.
Niye ya? Bir tane cezada niye iki tane 30 taş çektiriyorsun?
<laughs> Ya bu benim isteğimle alakalı. İster miydin 70 TL çekmeyi? Ha?
Yok istemezdim de.
70 TL çekmeyi mi isterdin? O 2 tane 13 TL mi?
Tamam tamam sustum. Tamam sustum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Başarısız oldu. Dur.
Parası bitti.
<laughs>
<laughs> Niye olmadı öyle?
Bazen böyle oluyor.
Ha, söyle bir daha olmasın o karta.
Tamam. 30 taş geldi. 2 tane 60 taş oldu değil mi? Tamam devam edeyim mi?
Aynen 60 taş çektin şu an. Devam ki.
Evet. Brock geldi.
Brock.
Evet Brock. Barış Brock'una Burak diyor.
Brock'un cezası şuradan skin al 2 tane.
Heh. Hangi?
Ama pahalılardan.
Abi ne yapmaya çalışıyorsun tam olarak?
Pahalılardan.
Hayır yani.
Ceza veriyorum.
Ya gerçekten önceki bölümde böyle değildi bu Yunus.
Çocuğa skin al.
<laughs>
Çocuk bunu hak etti.
Çok çok kasmış, evet hak etti bunu da.
Değil mi?
Ben bunu hak edecek ne yaptım?
Çocuk bunu hak etti.
Ben yani hani ben ne yaptım yani? Bütün problem seninle video çekmek miydi?
Sen bir şey yapmadın.
Evet Dynamike geliyor.
Aha Dynamike.
Dynamike'in cezası ne olacak?
Gel dükkana.
Geldim.
4 tane büyük kutu aç. 4 tane.
1.
Bunlardan da karakter çıkacak muhtemelen ama.
Bu 2. 3.
Hadi. Çıkmıyor.
Bu da 4.
Evet.
Çıkmadı. Oh.
Şanslısın. Şanslısın ama oranın yükseldi.
Şanslısın ama aynen.
Bir sonrakine daha böyle yüksek bir karakterli böyle hesap bul da ben ona geleyim.
Geldi. Bo geldi. Abi önüme geleni alıyorum. Bunları da bitireyim de bitsin kupa yolu.
Onları da bitir. Tamam, dükkanda bu sefer ağır bir ceza veriyorum.
Tamam kupa yolu bitti.
Ağır.
Abi zaten hepsini ağır verdin ki. Hafif verdiğin yok ki.
Ne zaman ağır verdim. Tamam, 2 tane skin al.
Ne mi?
Zaten daha birçok çıkacak. 2 tane daha skin al orada.
İki tane sik.
Onlardan al da çocuk skinle oynasın yani.
<laughs>
Skinler önemli.
Çok güzel yerde kullandın yalnız. Çok... <laughs> Ay, nefesim kesiliyor. Çocuk neyle ne yapsın?
Skinle oynasın yani. Skinsiz oyun mu olur yani, değil mi?
Tamam tamam. <laughs> Sinirlerim bozuldu, ondan gülüyorum şu anda.
Tamam, hızlı aç şimdi de karakter çıksın.
Evet hızlı açıyorum, okey tamam. Dur bir dakika, neler kalmış bir bakayım.
Bundan sonraki cezalarımın.
10 tane karakter çıkmış bu arada. Çıkmayan Rico, Penny, Carl kaldı. Destansılar, gizemler, efsaneviler kaldı.
Şimdi bundan sonra vereceğim cezalarımın hiddetinin şimşeğiyle seni çarpacağım Lazali. Bir efsanevi çıkarsa Lazali.
Ay, yine mi? <laughs>
Efsanevi çıkarsa sana 2000 taş aldırıyorum.
Bu sefer aldırırsın sen ya, affetmezsin yani.
Hatta şöyle söyleyeyim, <laughs>
<laughs> Hayır hayır.
Bu sefer affetmezsin ya.
Tamam, bu sefer 2000 elmas aldırıyorum ya. Efsanevi çıkarsa 2000 taş daha aldırıp hepsini harcatıyorum bir de.
Frank geldi. Nereden geldi?
Daha süper enderler çıkmadan bak Frank geldi, güzel.
Aynen aynen.
3 tane mega kutu.
Abicim ya biraz hani biraz ağır git ya.
Hani yumuşak mı vereyim? Yumuşak mı gideyim yani?
Evet biraz daha yumuşak yani. 3 tane, 5 tane, 2 tane yeter lan.
Yok yok, 3 tane aç sen yine de 3 tane aç.
Vallahi içimden geçtin ha bu videoda. Sen mi söyleyeyim? Allah'tan bir şey çıkmadı.
Daha bir şey yapmadım. Tamam, oranın yükseldi, oranın yükseldi. Bir tane şarkı söyleyebilir miyim?
Hayır vallahi yok ya.
Böyle mal mal bakmak hoşuma gitmiyor.
Çok konuşuyorsun buralar hep. Aha ya.
Oo! İşte bu! İşte bu Lazali.
Abi daha süper enderler de var ya. Vallahi şu anda.
Sen ne yapacaksın bu videoda Lazali?
Abi bu video çok kötü geçiyor benim için ya.
Benden nasıl kurtulacaksın şimdi? Söyle. Yalvar. Af dilen.
Yalvarmıyorum. Söyle işte. Ne istiyorsun?
Yalvarmıyorsun.
Yalvarmıyorum ya.
Yalvarmıyorsan 4 tane.
Heh.
Yok yok. Tamam.
Heh.
2 tane büyük kutu aç şimdi.
Ama
Nasıl açacaksın 2 tane?
böyle.
Haydi ya, nasıl çıktı?
<laughs> Ay moralim yerine geldi ya.
Keşke 3 tane deseydi.
Gerçekten hem de 12 tane çıktı.
Ya vallahi bir fake atayım dediydim de olmadı ya. Zaten daha karakter çıkacak. Çok sinirlendim.
Abi niye sinirleniyorsun ya? Ortada bir şey yok. Sana giren çıkan yok. Sen niye sinirleniyorsun? Abi ya ben niye nerede hata yaptım da böyle bir şeye başladım ya ve devamını getiriyorum.
Bilmiyorum ki. Birisi şey yazmış Ali abi geçenki videoya.
Heh.
YBJ ne oldu, ne yaptın da YBJ bu kadar kinli bir şekilde, hiddetli bir şekilde bakıyor demiş. Evet, bu arada karakter çıktı.
Of. Yeter lan. Yeter, 13 oldu ya. Söyle ne?
Tamam. 4 tane 30 taş al.
Heh. 4 tane 30 taş ne demek?
4 tane.
De şuna işte 170 taş da. Yani 4 tane 30 taş ne demek ya?
Uğraş diye yapıyorum.
Hayır, kredi kartı bug'a girecek yani.
Uğraş, uğraş. Neden girsin ya?
Of.
Tamam ya, sıkıntı yok. Bir sonrakine öyle yapmayacağım.
Tamam. Bir sonrakine 2000 taştır.
Bir sonrakinde daha farklı bir şey yapacağım. Efsanevi çıkarsa 2000 taş. Oo, çok para harcatıyorum ya. <laughs> Moralim bozuldu mu?
Aa, moralim yok.
Tamam, uğraştırma beni ya. Sıkıldım şu an. Dağılma.
Ne? Aha.
Oo!
Of.
Sonunda ya. Bir saattir çıkmıyordu ya.
Abicim. Bir saattir çıkmıyor. Ben de sıkıldıydım.
Sıkıldım burada.
Geldi şimdi. Penny geldi. Evet. Penny'nin cezası.
Penny'nin cezasını mı istiyorsun?
Of, o kadar çıkmadı ki. Çıkınca sevindim lan.
Ha.
Ha söyle. Penny'nin cezası.
Vallahi ama.
Ha.
Şimdi sevincin hemen kaybolsun.
Şşş. <laughs> Şu anda bir şey hissetmedim.
70 TL çek.
Şu anda bir şey hissetmedim.
Yani hissetmedin mi?
Hissetmedim.
Ben de sen şu an acı çekiyorsundur diye bu bile sana acı verir diye düşünmüştüm.
Yok. Şu anda bir şey hissetmedim.
Bak bir tane çıksın istiyorum. Vallahi billahi bu son cezam gerçekten çok acı verecek.
Yok. Yok, çıkacak çıkacak, merak etme.
Çünkü bak sana adil davrandım ben hep.
Hep mi adil davrandın?
Hep adil davrandım. Şimdi adil davranmayacağım.
Acaba izleyiciler de böyle düşünüyor mu?
<clears throat> Ben hep adil davrandım.
Ve geldi son süper ender geldi.
Oo! İşte bu!
Sakin ol şampiyon. Ve cezanı ver.
Tamam.
Usulca cezanı ver.
Tamam, şimdi senin oranının yükselmeye ihtiyacı var hesabın.
Oran zaten yüksek benim.
3 tane mega kutu aç.
Söyle.
3 tane mega kutu.
15 tane karakter çıktı şu anda.
3 mega.
3 tane mega kutu. 1.
3 tane mega kutu.
Bismillah abi artık çıkma çünkü destansı gizemli süper enderler şeyler kaldı, efsaneviler. Hele efsanevi çıkarsa 2000 taş cezasını yiyeceğim muhtemelen.
Hadi ya.
Yunus bu sefer affetmez ve vermedi.
Tamam, oranı yükseldi en azından.
Vermedi.
Ya vermiyor ya.
Aha verdi ve bir.
Aa! İşte bu.
Abi 16 tane karakter nedir ya? Vallahi ya çok fazla abi.
Şimdi bak sana ne yapacağım biliyor musun? Çok güzel bir kıyak geçeceğim Lazali. 3 tane mega kutu aç.
3 tane mega kutu mu açacağım?
Evet.
170 taş alıyorum.
Yetiyor mu 170 taş?
İnşallah yetecek. Mega kutulardan yeterli taş gelirse yeter.
<laughs> Bak şimdi tatmin oldum ya. Evet.
Hadi oğlum.
3 tane yetmeyebilir bu arada, söyleyeyim.
Bundan 3 tane geldi. Yok yetmeyecek ya. 30 taş daha alacağım. Bundan 11. Yetti mi?
Bu arada 30 taş falan almıyorsun, söyleyeyim.
La oğlum nasıl açacağım ben 3. mega kutuyu deli?
Alma. Almak yok.
Açamam ki.
O zaman büyük kutu aç, ben bilmem. 30 taş falan almıyorsun.
Oğlum salak mısın ya? Ay Allah!
Abi ben sana al demedim.
<laughs>
Oho!
Ya abi ya ciddi misin ya?
Bütün karakterler çıktı ya vallahi.
Oh, tamam öteki ceza bitti. Bunun cezasını ver.
Tamam, o bitti.
<laughs>
2 tane daha mega kutu aç sen. 2 tane daha aç.
Deliriyorum şu anda ya. Ya abi Allah belamı verdi bu videoda. Cidden 17 karakter çıktı ya.
Bir de efsane bir çıktığını düşün.
Abicim. 2 tane mi açacağım?
Aynen, 2 tane açacaksın bu sefer, acıdım biraz.
Yeter lan vallahi hiç açmadığım kadar kutu açtım bu videoda. Bütün cezalı kutu açılımlarından fazlaydı ya.
17 karakter yazıyor.
Ve hala 22 tane büyük kutu var.
Oha. <laughs> Çok iyiymiş ya.
<laughs> Tatmin oldun mu?
Arkadaşlar 125.000 like. Gelirse bir dahaki.
Aha! <laughs>
Lazali bittin yine. Bütün karakterler çıktı ya.
Çilem bitmiyor ya. Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım. 4 tane destansı.
Lan daha ne ceza vereyim ben sana? Senin Allah belanı vermiş zaten.
Bilmiyorum abi. Çok kötü. <laughs> Çok kötü söyle.
Tamam, bir iki mega kutu daha aç madem, ben ne diyeyim yani.
Allah belanı vermesin. De ki 30 taş al, büyük kutu aç, bir şey de ya.
Tamam hadi bir mega kutu aç ya, ben ne diyeyim ya. Bir mega kutu aç hadi, acıdım sana ya.
Of. Vallahi abi gözlerimden yaş geldi şu anda. Belli oluyor mu bilmiyorum.
Doğru ya, senin Allah belanı vermiş gerçi, doğru diyorsun.
<laughs>
Ben daha ne ceza vereyim sana?
Abi efsanevi çıkarsa eğer öyle bir şey olmaz yani muhtemelen. Bir de üstüne 2000 taş almayacağım değil mi Yunus?
5 yazdı.
Öyle bir şey yapmazsın bana.
Yani orasını hiç bilemiyorum. Hiç bilemiyorum.
Abi hala 18 tane büyük kutu kaldı biliyor musun? Bitmiyor, bitmiyor. Video bitmiyor yani.
Daha çıkmaz ama ya.
Daha çıkmaz inşallah. İnşallah yani.
Ama son kutudan bir efsanevi çıksa çok böyle bir değişik olur yani.
Abi yeter ya. 18 karakter çıktı artık. Yeter yani. Tatmin olmadın mı?
Kaç para harcadın ya?
Hala mı olmadın ya?
Yok oldum bugünlük oldum.
Ha. Eyvallah, eyvallah. Seni tatmin edebildiysek ne mutlu bize.
Bitti mi?
Ve bitti.
Hadi sondan çıkmadı olsun.
Of.
Bekle Lazali. 125 bin like geliyor şimdi. O gün benim intikam günüdür. Onu söyleyeyim.
Da oğlum ne yapacaksın daha? Ne intikamı ya? Neyin intikamı?
Ne bileyim ya, bilmiyorum.
İçinde bitmek bir...
Durduk yere intikam alasım geldi.
<laughs>
Seni kıskanan YouTuber'ların intikamı.
Salak.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, daha fazla video, bu tarz videolar için en az 75 bin atın, 125 bin atmasanız da olur gerçekten. Bunu içimden gelerek söylüyorum yani. Burada bir karikatür var, tıklayıp mutlaka kanala abone olun arkadaşlar. Burada bir geçen YBJ ile olan video var. Onu izleyin izlemediyseniz. Hadi hoşçakalın. Bye bye. Yunus, teşekkürler videoya geldiğin için.
Bay bay.
Görüşürüz.